Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Roextended bir nokta kırk dokuz haritasının çekimini daha önce yapmıştık kanalımızda. Fakat bir e, güncelleme gelmiş. Güncelleme doğrultusunda bu videoyu tekrar çekmem icap etti. bir kırk dokuza fixlenmiş ücretsiz Roextended haritasında eskiden beş mod kullanıyorduk. Şimdi bu modların sayısı dörde inmiş. Her zaman olduğu gibi videonun yorumlar kısmına bu linki bırakacağım ve Discord'da da atıyorum tabi. Aynı zamanda linke tıkladığınız zaman abi şu siteye ulaşacaksınız. Bu siteye geldikten sonra bir, iki, üç, dört, dört tane dosyayı indiriyorsunuz. Şöyle Türkçe'ye çevirdiğimde yani belirgin bir hani şunu yaptık bunu yaptık bir şey demiyor. Sadece yeni yollar eklemişler. İşte rapor edilen tüm hataları düzeltmişler ve materyaller güncellendi diyor. E, bu haritayı kullanabilmeniz için biliyorsunuz toplamda sekiz adet dereceye ihtiyacınız var. Şöyle resimli bir şekilde göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi Liberya, İtalya, Black Sea bizim Türkiye'mizin olduğu, Fransa, Baltık Sea, İskandinavya, Going East ve West Balkan derecelerine sahip olmanız lazım bu haritayı kullanabilmeniz için. Bunlardan bir tanesi bile eksik olursa maalesef bu haritayı kullanamazsınız arkadaşlar. Dediğim linke tıkladıktan sonra az önce gösterdiğim sayfadan şu dört adet S C S uzantılı dosyayı indirin. Bunları indirdikten sonra kopyala diyorsunuz abi. Bilgisayarıma çift tıklıyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Euro Truck Simulator iki diyorsunuz. Öncesinde mod klasörü oluşturmadıysanız, bu işlemi ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Daha sonrasında ise mod klasörünü açıp bu dört adet S C S uzantılı dosyayı yapıştırıyorsunuz. Tabii ki ben bu işlemi tekrar etmeyeceğim. Öncesinde zaten klasöre atmışım. Şimdi abicim burayla işimiz kalmadı. Bu pencereyi kapatalım. Bunlarla da işimiz kalmadı abi. Atalım çöp kutusuna. Kalabalık yapmasın. Heh, dağınıklığı sevmem. Açalım şimdi oyunumuzu abi. Bu oyunun giriş ekranına gelelim. Oyunun giriş ekranına geldikten sonra mod yöneticisine tıklıyorsunuz. Bakın dört adet roex map. Mouse'un sol tuşuyla tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. Bakın dizilimi de zaten numaralar üstünde bir, iki, üç, dört şeklinde diziyorsunuz ve değişiklikleri onayla diyorsunuz. Yani harita e, bağımsız bir harita değil. Yani ana profilinize kurabilirsiniz. ProMods'la birlikte de oynayabilirsiniz. Fakat şimdi Roextended haritasında Anadolu olduğu için, yani Türkiye olduğu için ve ProMods haritasında da çok küçük bir alanda olsa bu İstanbul, Edirne kısımları bulunduğu için çakışma yapıyor arkadaşlar. Özellikle Anadolu bölgesinde ciddi anlamda kayma yapıyor. O yüzden benim size tavsiyem Roextended haritasını ProMods'suz oynamanız. Modların dizilimini yaptıktan sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz. Çık abi. Çıktık. Şimdi oyuna devam et diyelim.
Biliyorsunuz Roextended haritasının ücretsiz sürümü olduğu gibi premium sürümü de mevcut. Dileyen hani biraz daha geniş kapsamlı premium sürümü de indirebilir. Yine videonun yorumlar kısmına premium dosyasının linkini vereceğim. Oyunumuz ekrana geldikten sonra M tuşuna basalım ve şu haritayı şöyle yakından bakalım. Roextended haritamız gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça geniş kapsamlı bir harita ve normalde biliyorsunuz E T S ikide full Ukrayna yok. Sadece Ukrayna'nın çok küçük kısımları var sadece, Odessa limanı vesaire. Fakat Roextended haritasında Ukrayna ve Polonya'nın neredeyse üçte ikisi full bir şekilde dolu. Ve Türkiye'mize geldiğimizde Türkiye'mizde bu şekilde. Sanırım şu alanları yeni eklemişler. Şunları ben daha önce fark etmemiştim. Bilmiyorum bunlar gizli dağ yolu mu yoksa yapım aşamasında mı? Bakın şurada da var. Bilemiyorum arkadaşlar. Türkiye'miz, Türkiye haritamızda bu şekilde. Evet, Roextended dört nokta bir güncellenmiş hali böyle. Şimdi aracımızda birkaç dakika bir gezelim. Haritamızın havasını bir koklayalım. Şu anda biz neredeyiz? Önce aracımızı şöyle Trabzon'a atalım. Yiğidin harman olduğu yer. Trabzon'a gidelim. Şöyle biraz gezelim. Doğaçlama aracımızda. Sonra videomuzu tamam ederiz. Evet, şu anda haritanın içindeyiz. Güzel bir yağmur başladı. Hemen sıfır kamerasını açalım. Evet, burası Trabzon. Görüyor musun bak? Yiğidin harman olduğu yer. Ya. Nerede Avneker? Avneker stadyumu nerede? Sanırım buralarda yok. Yapmamışlar. Yapsalarmış daha güzel olurmuş. Evet abi, çalıştır motoru. Sileceği aç. Vitesi tak. Ha, şöyle birkaç dakika bir haritanın havasını alalım. Şöyle sağlı mı gidelim? Sağdan şaşma. Hadi şöyle sağlı çıkalım. Nereye gidiyorsa artık.
Haritayı kurmak son derece basit. Ancak aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ancak videoyu tam izleyin. Önemli püf noktalarını atlamayın. Nereye gidiyorsun dayı? Kolay gelsin. Şu sağdan yanaşalım abi. Ya, burası Karadeniz. Trabzon'dan çıkıyoruz. O dayı, ben seni geçeyim dur. İtfaiye nereye gidiyor? İyi, haritada bir sıkıntı yok. Yani oyundan atma, ani F P S düşüşleri, drop gibi bir sorun yaşamadım. Gayet güzel. Videomuz uzamasın abi. Şöyle emniyet şeridine çekelim. Heh. Ömür biter, yol bitmez. Trafiği de şöyle engellemeyelim. Evet, harita hakkında söyleyeceklerim bunlar. Elbette Roextended haritasıyla alakalı güncellemeler geldikçe bunu sizinle paylaşmaya video aracılığıyla devam edeceğim. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.